Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bazılarınızın izlemeyi çok sevdiğini bildiğim Biten Oyalarım videosuyla bugün sizlerleyim. Kendi zevkime göre kendi beğendiğim örneklerden elimdeki yazmalara yaptım. Bugün sizlerle bu örneklerimi paylaşacağım. Bu yazmalarımın yapım videoları da kanalımda mevcut. Videonun altına birinci, ikinci, üçüncü oyam, dördüncü oyam şeklinde videoların linkini ekleyeceğim. Şu anda bulunan kanalımın satışı söz konusu. Bu nedenle video numaralarını söylemeyeceğim. Çünkü artık yeni kanalımda videoları da yeniden numaralandırarak başlamayı düşünüyorum. Hemen ilk yazmamı göstereyim size şöyle. Bu oyam çok sevilen bir modeldi. Tek sıra bir model. Benim kendi kurduğum modellerden bir tanesi. Bence tarçın rengiyle de çok güzel oldu diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim size. Bu modelde arkadaşlar şöyle, hem ben tek sıra örnek istiyorum ama benim örneğim çok hafif olmasın diyenler için çok güzel bir seçenek oldu. Sarma örnek. Genellikle bu sarma örneklerde yapanlar ben yapıyorum ama güzel düşmüyor, sizinki gibi olmuyor şeklinde yorumlar yapıyor. Bunun için şöyle söyleyelim. Altına ekleyeceğim birinci yazmamın videosu şeklindeki linki tıkladığınızda karşınıza yapım videosu çıkıyor. Yapım videosunda nasıl anlattıysam aynı sayılarla yaptım. Aynen izleyerek, video izleyerek yaptığınızda benimkiyle aynı olacaktır. Tığlama ile ilgili de şöyle yazmamın kenar tığlamasını da göstereyim. Yine YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemeniz yeterli. Orada daha önce istek üzerine tığlama ile ilgili detaylarımı anlatmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamın kenarlarında iki zincirle tığladım. Bu yazmamın arkadaşlar markası Ebru marka. Şu anda ben tuhafiyelerde çok rastlamıyorum ama daha önceden daha çok bulabildiğim bir markaydı. Fiyatı daha uygun ama kalite olarak da kötü bir marka değil. Bulursanız deneyebilirsiniz. Yakından bakabilirsiniz. Bu videomun, bu oyamın yapım videosunun linkini altına, videonun altına açıklama kısmına birinci oyamın yapım videosu şeklinde ekleyeceğim. Denerseniz, özellikle küçük oya seviyorsanız benim gibi memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Bir kere ütüleyin, sonra şöyle bir duruşu var yani hiç kesinlikle şöyle göstereyim. Kırışmak gibi bir sorun yaşamayacaksınız. Hemen diğer yazmamı açmak istiyorum. Hemen ikinci yazmamı göstermek istiyorum. İkinci yazmam AB marka. Bu yazmayı annem için yaptım arkadaşlar. Henüz o da görmedi. Şöyle açayım size yazmamın deseni. Ortası boş bir yazma. Kenarları çiçekli. Şöyle göstereyim. Bildiğimiz bir deseni var kenarlarında. Çok sık karşılaştığımız yazmalarda çok gördüğümüz bir desen. Ben zaten yazmaların üzerinde yeşil çimen üzerinde sarı ve kırmızı çiçekleri çok seviyorum. İçinde krem rengi güllerin bulunması da benim çiçeklerimi süslemem konusunda bana yardımcı oldu. Şöyle göstereyim çiçeklerimi size. Ara çimeninde ben üçer yaprak bıraktım. Dilerseniz daha sık ya da daha seyrek olsun, benimkinde iki tane olsun derseniz değişiklik yapılabilir. Şöyle göstereyim.
Bu şekilde hazırladım. Bu oyamın da yine yapım videosu kanalımda mevcut. İkinci oyamın yapım videosu şeklinde bu videonun altına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Yazmamın kenarlarını, bu yazmamın da kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamama yakından bakabilirsiniz. Bu yazma polyester bir yazma aslında. Ama delinmeden tığlandı. Şöyle göstereyim. Benim kendi yöntemimle delinmeden düzgün şekilde yazmaların kenarları tığlanıyor. İnşallah siz de videosunu izleyerek, özellikle problem yaşıyorsanız videosunu izleyerek benim püf noktalarımı öğrenirsiniz. Bu yazmamın örneği de bu şekildeydi. Bu oyam da bu şekildeydi. Bizim burada yazmaların biz dört kenarını yapıyoruz. Bazen bana yorumlarda dört kenarımı, iki kenarımı diye soranlar oluyor. Ama ben hep dört kenar yapıyorum yazmalarımı. Hiç iki kenar yapıldığını görmedim aslında. İki kenar yapan varsa yorumlarda yazabilir. Biz iki kenar yapıyoruz şeklinde yazsın. Bu şekilde dört kenar yazmamın her tarafını hazırladım, ütüledim. Zaten bu örnek ütülendikten sonra çok fazla problem çıkaran bir örnek değil. Böyle karton gibi, kalıp gibi oluyor. Hiç sıkıntı yaşamayacağınız bir model. Diğer örneğimle devam etmek istiyorum. Diğer oyam şöyle. Fıstıklı bir model. Hem çimeni fıstıklı hem çiçeği fıstıklı. Önce yazmamın desenini açayım size. Deseni çok güzeldi. Beğenerek almıştım. Renkler birbirine bence çok uyumlu. Bu modelde tek sıkıntım benim yeşil ipi ayarlama konusunda yaşadığım zorluk oldu. Tam tonunda yeşil ip aslında bulamadım ben içindeki tonda. Altın Başak marka 2 numara yeşil ipimle yazmamın kenarlarını tığladım ve oyaladım. Bu yazmamın markası Payidar İpek. Eğer Payidar İpek kullanmadıysanız, hiç marka hakkında bir fikrim yok diyorsanız, yazmanın kenar tığlaması sizin yazmanın kalitesi hakkında fikir sahibi olmanızı sağlar. Şöyle kenar tığlamasını göstereyim. Yine bu yazmamı da 2 zincir çekerek tığladım. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarsanız tığlama ile ilgili daha önce paylaştığım video karşınıza çıkar. Oradan benim püf noktalarımı öğrenebilirsiniz. Örneğim de bu şekildeydi. Şöyle göstereyim. Hem çimeninde hem de çiçeğinde fıstık olan bir örnek. Hanımlar fıstık oyasını çok seviyorlar malum. Hepimiz çok seviyoruz. Bu örneği de ben bu şekilde hazırlamıştım. Bu örneğin de yapım videosunu arkadaşlar bu videonun altına 3. yazmamın oyası şeklinde ekleyeceğim. Açıklama kısmından tıkladığınızda, hatta yorum kısmına da ekleyelim. Oradan tıkladığınızda hem hepsinin teker teker videosuna hem de tığlama videosuna ulaşabilirsiniz. Bu şekilde yazmamın dört kenarını yine oyaladım. Dediğim gibi ne kadar böyle aslında bu oya çok böyle şeyli bir oya, nasıl anlatayım? Çimeni bile aslında oya gibi. Böyle çok kendine göre bence yoğun çiçekli bir oya, öyle söyleyelim. Hatta şurasını düzeltelim, sanki biraz kötü olmuş gibi. Yoğun çiçekli bir oya. Yine de biz buna rağmen, bu kadar yoğun olmasına rağmen yine de biz hep dört kenar yaptığımız için ben bu örneği de dört kenar yaptım. Hemen şöyle göstereyim.
Bence duruşu da çok güzel oluyor. Mutlaka siz de deneyin. Yakın plan fotoğraflar da Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz eğer isterseniz. Bir tane daha fıstıklı örneğim var. Hemen onu da göstereyim. O da yine düz renk yazma üzerine. Bu yazmamın markası da Ebru marka arkadaşlar. Birkaç tane Ebru marka almışım. Şimdilerde dediğim gibi pek bulamıyorum ama yine dört kenar. Şöyle göstereyim. Kenar tığlamasından Ebru markayı bilmeyenler için yazmanın kalitesi anlaşılır. Şöyle kenar tığlamasını yakından göstereyim size. Oldukça düzgün şekilde yazmamın kenarları tığlandı delinmeden. Şöyle köşeyi de göstereyim. Kenarlarda bu şekilde yapraklı bir çimenimiz var. İki zincirle tığlıyoruz. Bunun da videosunu ekleyeceğim. Aynen videoda anlattığım sayılara göre hazırladım arkadaşlar. Siz de videoda anlattığım gibi yaparsanız benimkiyle aynı olacaktır. Dilerseniz üstünün çiçeklerini tek renk yapabilirsiniz ya da daha farklı renklerle yapabilirsiniz. Ben böyle yazmamın içindeki tonları tutacak, ona uygun bu rengi tercih ettim. Bu şekilde yine dediğim gibi yazmamın her tarafını, dört kenarını da hazırladım. Oyalarımı ütülerken de önce elimle çiçekleri düzgünce hangi şekilde görünmesini istiyorsa o şekilde düzeltiyorum. Sonra hem düz yönden hem ters yönden iki yönden de ütülüyorum. Ütülerken ütüyü böyle sürerek değil de daha çok ütüyü bastırarak ütülüyorum ki şekli kaybolmasın, şekli bozulmasın diye. Dediğim gibi bu oyamın da dört kenarı, bu yazmamın da dört kenarı oyalı. Biz hep dört kenar oyaladığımız için benim için normal olan bu, öyle söyleyeyim size. Bu modelim de bu şekildeydi. Yine bunun da yakın plan fotoğrafı Instagram'da var. Faydalanmak isterseniz eğer Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Hepsinin videosu, hepsinin fotoğrafını böyle ara ara aralıklarla, özellikle videoyu yayınladıktan birkaç gün sonra sizinle paylaşıyorum. Kanalımın satışı gibi bir durum söz konusu. Bu nedenle yeni kanalımdan beni takip ederseniz sevinirim. Şimdiden tüm örneklerimi yapacak olanlara kolay gelsin. Dediğim gibi hem videonun altındaki açıklama bölümüne hem de yorum bölümüne birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü yazmam şeklinde örneklerimin yapım videolarını ekleyeceğim. Oradan tıklayarak doğrudan ulaşabilirsiniz. Ulaşamazsanız eğer yorum kısmında yazın. Mümkün olduğu kadar, elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.